CHP'den Kütahya Belediye Başkan aday adaylığını açıklayan Eyüp Kahveci öyle bir konuşma yaptı ki Eyüp Kahveci'den akıllarda soru işareti bırakacak, akıllarda soru işareti bırakan konuşma. Haberin tamamını mutlaka sonuna kadar izleyiniz. Beğenirseniz paylaşınız. Teşekkür ederiz. İşte konuyla ilgili haber. CHP'den Kütahya Belediye Başkan aday adaylığını açıklayan Eyüp Kahveci yaptığı konuşmada kendisinden daha iyi bir aday çıkması halinde Kütahya Belediye Başkan adaylığından çekilebileceğini söyledi. Eyüp Kahveci ayrıca şunları söyledi.
Partim beni aday göstermek isterse başım gözüm üzerine, bugüne kadar olduğum gibi bugünden sonra da partim için çalışacağıma bir kere daha namus ve şeref sözü veriyorum. Benden daha fazla oy alacağına inandığınız, daha fazla partiye değer katacak bir arkadaşımız var ise yolu da açmaya hazırım. Bunu da söz veriyorum. Ancak amasız fakatsız daha iyi bir adayı da bulup da ortaya çıkarıp da koyamıyorsak kucaklaşarak bu yerel seçimi alarak Atatürk'ün kurduğu Cumhuriyeti ikinci yüzyıla taşırken Atatürk'ün hedefi olan çağdaş Türkiye'yi ben yerelden başlamak üzere o ışığı yakıp o belediyeye alacağımı çok iyi biliyorum. Bana destek verirseniz birlikte almaya hazırım. Karar sizindir. Takdir sizindir. Takdir sizindir. Saygılarımı sunuyorum.